Merhaba Çat Kapı'nın değerli izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz efendim. Şu anda bizlerse Mardin Kızıltepe'den sesleniyoruz. Evlenecek bütün çiftlerimizi ekranları başına davet ediyoruz. Çünkü onları çok fazlasıyla ilgilendirecek bir alandayız. Kuyumculuk alanındayız efendim. Buradaki detaylı değerli bilgileri sizlere aktarmış olacağız ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Lokman Bey var. Öncelikle kendilerini tanıyacağız ve burada neler yapıyorlar, kaç çeşit ürünümüz vardır? Bütün sorularımızın cevabını Lokman Bey'den öğrenmiş olacağız. Lokman Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun. Siz de Mardin'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi burasıyla alakalı konuşmaya başlayacağız ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Tabii ki de. Lokman Aydemir ben. Mardin Kızıltepe doğumluyum. Sektöre 1992 yılında küçük bir işletmeyle işe başladım. Benim işe başlamada öncelikli hedefim insanların güvenini kazanmak, insanların saygısını kazanmak, insanların hayır duasını nasıl kazanmak oldu. 3 yıl, yaklaşık 3-4 yıldan sonra Mardin halkı beni çok sevdi. Bu sefer Lokman ismi daha çok ön plana girdi. Şöyle bir şey de oluyordu. Mesela müşterilerimiz Ferah Kuyumculuk ismini gördükleri zaman iş yerimize girmemeye başladılar. Girdikleri zaman da Lokman ismini soruyorlardı. Bu tabii onlara yapmış olduğum hizmetlerden dolayı, bana olan güvenlerinden dolayı oldu. Yıllarca hizmetten sonra. Biz de onu ünvan değişikliğinde çözümü bulduk. Ferah Kuyumculuk yerine Lokman'ı yazdık.
Lokman.
Yani daha çok açıkçası biz değil de bunu halk koydu. Hani bunu bilmenizi istiyorum. Yani Lokman Kuyumculuk ismi benim ismimden gelmiyor. Halk beni oraya layık gördü ve halk Lokman'ı yaptı yani.
Çok güzel. Aslında bizler Ferah olarak bir hizmet vermeye başladık ve 92'den beri hizmet veriyoruz bu alanda. Çok da köklü bir firmayız.
Evet, doğrudur.
Ve sonunda aslında müşterilerimizin talebi üzerine Lokman olarak ismimizi değiştirdik.
Doğru.
Bu alanda hizmetlerimize devam ediyoruz. Öncelikle şunu sormuş olayım. Şimdi aslında 92'den beri küçük bir alanda başladık. Şu anda işletmemiz oldukça büyük bir alanda.
Allah'a çok şükür. Şimdi şirketle ilgili ben size biraz açıklama yapmak istiyorum. Burada değerli dostlarımız da bilsin. Yani çünkü çok merak edenler var Lokman Kuyumculuk'la ilgili.
Lokman Kuyumculuk küçük bir işletmeyle başladık. Şu anda 3 tane şubeye ulaştık. Burma bilezik üretiyoruz. Şu an 250 tane cari müşterimiz var. Yani toptan ağımız var, üretimimiz var. Burma bilezik üretiyoruz. Diyarbakır, Bismil, ondan sonra Nusaybin, Cizre, Silopi. Bütün bunlar da bizim hani güvenli bir firma olduğumuzdan dolayı bizi tercih ediyorlar. Şu anda Mardin'in şu anda en fazla güvenilen, tercih edilen ve sevilen firmasıyız. Biz bunu yıllarca bunu başardık. Allah'a çok şükür. Biz bunu inşallah bütün Türkiye'ye de yansıtmak istiyoruz. Türkiye'nin en çok tercih edilen, sevilen ve güvenilen firması olmak istiyoruz.
Çok güzel. Aslında Mardin'de oldukça sevildik ama Türkiye'ye tabii ki devam edeceğiz bu sevgiyi yaymaya diyebilir miyiz?
Mardin inşallah biz bunu bütün Türkiye'ye yansıtacağız inşallah. Zaten şöyle söyleyelim. Sosyal medyada satışlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Bizim ürünlerimize çok rağbet var. Yani şöyle söyleyebilirim. Amerika, Avustralya, özellikle yurt dışında Almanya'da çok talep var. Mardin'in kendine özgü ürünleri var.
Dokunuşlar var aslında.
Mardin biliyorsunuz çok eski bir kenttir. Tarihin, dillerin, dinlerin başkenti. Çok eski bir kenttir.
Mezopotamya Olarak da aslında geçiyor burası, değil mi?
Evet. Şimdi biliyorsunuz takı yani altın, telkari çok eskilerden geliyor. İşte biz bu telkari ürünleri Mardin'e has. Yani sadece Lokman Kuyumculuk üretiyor ve Allah'ın izniyle biz bütün ürettiğimiz ürünleri Türkiye ve dünya pazarlarına sunmak istiyoruz. Öncelikli hedefimiz daha fazla istihdam, daha fazla farklı nasıl farklı kişilere ulaşabiliriz? Yani ticari ahlakımızdan dolayı biz tercih ediliyoruz zaten.
Çok güzel.
Yani bizde güven, kalite, hizmet olmasa olmaz.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Aslında bu alanda en önemli olan şeylerden birisi zaten güven.
Allah'a çok şükür.
Çünkü alanınız çok zor bir alan. Yani özellikle değerli ürünlerin satışlarını yapıyorsunuz sizler burada.
Yani bütün Aslında her yerde güven, yani bütün sektörlerde bu öyledir. Yani güven olmazsa olmaz. Ama bizim hani altın olduğu için güven çok önemli. Biz bunu Allah'a çok şükür Mardin halkı bizi çok iyi biliyor. Kalitemizi biliyor. 30 senelik bir de geçmişimiz var.
Tecrübe de var haliyle.
30 sene Tabii ki Allah'a çok şükür. Yani şöyle söyleyeyim, ben burada da söylemek istiyorum. Çok büyük fedakarlıklarla farklı tasarımlar, farklı ürünler üretmek adına gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Biz işimizi çok seviyoruz. İşimize aşığız. Hani diyorlar ya, ne yaparsan yap aşk ile yap.
Kesinlikle öyle.
Bir de bizim hani bunu da belirtmek istiyorum. Bizim müşterilerimiz biz kendi ailemiz gibi görüyoruz.
Yani bizim çalışma arkadaşlarımız, biz bir aileyiz. Lokman Kuyumculuk sosyal medyadan da takip eden dostlarımız, bizimle alışveriş yapan dostlarımızın hepsine biz kendi ailemiz gibi bakıyoruz.
Çok güzel. Şimdi Lokman Bey, aslında bizler burada üretim yapıyoruz dedik. Toptan bir şekilde satışlarımız var dedik ama mağazamızın içi de cıvıl cıvıl.
<laughs>
Etrafa baktığımız zaman gözlerimizi alamıyoruz. Perakende satışlarımız da var aslında bizim burada. Bileziklerimiz, efendime söyleyeyim küpelerimiz, altınlarımız yok yok gerçekten burada.
Bunu Söyleyeyim. Yani Lokman Kuyumcu'nun ürün yelpazesi çok geniş. Şöyle söyleyebilirim, iddialıyız. Mardin'de, yani Mardin'de Lokman Kuyumculuk'ta Türkiye'de hatta dünyada bulamayacağınız ürünler bizde mevcut. Allah'a çok şükür Türkiye'nin en fazla çeşit bulunduran mağazalarındanız.
Peki kaç çeşitimiz vardır? Yani sayabilir miyiz peki?
Sınırsız Yani <laughs> sınırsız çeşit var ama şöyle biz kendimiz tasarladığımız için yani ürünleri biz kendimiz tasarlıyoruz ve kendimiz üretiyoruz. O yüzden talep ediliyor. Ürünlerimiz dünya pazarlarında, bütün samimiyetimle söylüyorum, Amerika'dan çok rağbet var. Özellikle Almanya'da çok müşterilerimiz var.
Yurt dışına da yolluyor muyuz peki?
Tabii. Yani Türkiye'nin dört bir yanına kargolarımız var. İki en fazla 3 günde kargolarımız da güvenli bir şekilde gönderiliyor. Sigortalı bir şekilde. Yurt dışındaki kargolarımız da maksimum 10 gün içerisinde o da aynı şekilde sigortalı, güvenli bir şekilde gönderiliyor.
Çok güzel. Aslında Türkiye'de sınırlı kalmıyoruz. Bu güzellikleri yurt dışına da gönderiyoruz bizler.
Hayır, hayır. Franchise ile ilgili de hani bütün dostlarımız bizden talep ediyorlar. Hani Türkiye'nin farklı yerlerinde niye yoksunuz? Biz onunla ilgili de çalışma yapıyoruz. Arkadaşlarımız o yönde şu anda Ar-Ge çalışmalarımız var. Allah'ın izniyle Türkiye'nin farklı yerlerinde de olacağız. Bana soruyorlar niye daha önce hani şimdi bizim bir ticari ahlakımız var. Yani bizim markamızı kullanıp hani bizim ismimizi kullanıp farklı şeyler yapmasınlar istiyoruz. Çünkü diğer firmaların bayilerini biz görüyoruz. Biz onun denetimini, takibini yapamadığımız için öyle yaptık. İnşallah bir sistem kurduk, otomasyon sistemi. Yani biz bayilik verdiğimiz zaman da bayilerimiz bizim kontrolümüzün altında olacak. Lokman Kuyumculuğa güvenip o markaya geliyorsa orada müşteri güvenle alabilsin diye. O yüzden şu ana kadar hani Türkiye'nin farklı yerlerinde açmadık. Allah'ın izniyle biz o kontrolü sağlayacağız ve Türkiye'nin farklı yerlerinde olacağız. Burada sizin vasıtanızla değerli takipçilerimize, değerli dostlarımıza buradan haberini verelim.
Buradan haberini de vermiş olalım diyelim.
Evet.
Çok güzel. Aslında buradaki sistemi farklı illerimizde de aynı şekilde yürütmüş olacağız.
Evet, çünkü her yerde bizim markamızın şey var, talebi var yani. Bizden talep ediliyor.
Çok güzel.
Ürünlerimiz çok güzel yani.
Bizler burada sadece peki 22 ayar altın satışları mı yapıyoruz yoksa bütçemize uygun 14 ayar satışlarımız da var mıdır?
<laughs> Yani 30 yıllık bir firmayız. <laughs> Bizde yok yok. <laughs> Her şey mevcut.
Aslında o da var. Yani <laughs> altınımız tüm alanda hizmet veriyor.
Aklınıza ne geliyorsa.
14'ümüz de var. 22 ayar altınlarımız da var burada dedik. Şunu da sormuş olalım size. Uzun senelerdir sektörün içindesiniz ve sürekli bir bilgi birikimi var.
Evet.
Bu noktada başarı sizin için kaçınılmaz olmuş.
Evet.
Bence bu alanda bir başarımızın sırrı vardır diye düşünüyorum.
Evet, çok doğru. Tabii ki vardır.
Bunları da öğrenmiş olalım sizlerden.
Tabii ki vardır. Yani benim hayat felsefem hep bu olmuştur. Sana yapılmasını istemediğini başkasına yapma. Yani insanlara bir kere güven vermeniz gerekiyor. Onun dışında insan canlısıyız. İnsan biliyorsunuz Allah'ın yarattığı en güzel varlık. Yani insanlara hizmet, yani o hizmet aşkı zaten yüreğimizde var. Dünyada paylaştıkça büyüyen tek servet sevgiymiş.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınız daim olsun.
Ne demek? Ben teşekkür ediyorum bizi programınızda konuk ettiğiniz için.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim bizler size Mardin Kızıltepe'nin muazzam bir alanından seslendik. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Ben Zehra Fidan, programımız hız kesmeden devam ediyor.